Sevgili arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Bugün ne yapacağım? Çiftlik yapmayı düşüneceğim ilk başta. Ama şu yağmur gitmesini bekleyeceğim. Gene var. Gene yağmur var. Şimdi ilk başta şu evin içine yapacağım. Maden yapacağım. Buradan aşağı böyle kazacağım. Atım. Bak Karabaş. Bunun ismi ne olsun? Bak hala yorumlara yazmadınız. O yüzden kralım size yani. Burada da şeyimiz var. Çitlerimiz var ama çitler en son. Bana şimdi bir kazma lazım. Balta lazım. Lan vurdum. Vallahi vurmak istemedim. Yemin ederim vurmak istemedim. Dur saman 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 saman. Saman yok maalesef. Öf öf öf. Şu köşeden yapacağım. Şuradan kıralım. Toprak. Demir, heh, tamam. Şurayı da kıralım dur. Dakika bir gol bir. Kömür. Şuraları iyice. Uf, bayağı çıktı lan. Oy. Hem 4 level olduk. Güzel. Balkon yapacağım eve. Bir kat daha yükselteceğim ama ilerideki bölümlerden bayağı gelişeceğim.
Şöyle çıkalım. Kas kas kas.
Kaz, kaz. Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle kazalım. Buraları hızlandıracağım ben.
Hayır, iron buldum. Vallahi iron buldum. Dur. Şeyden koyalım. Gerisini ben bir dakika. Bu ne? Ha, neyse. Şimdi şunu şöyle yapalım. Göremiyorum çok. Dur. Şunu şöyle yapalım. Dur. Ha. Ha. Allah. Oh, oh, biraz zor. Şöyle. Atalarımız ne demiş? İsraf etmeyin.
Şöyle alalım. Gene odun kazmak gerekecek. Odun kazmak diyorum. Odun toplamak gerekecek. Şöyle iyi.
Şöyle. Üste daha ne koy?
Yani çok karar veremedim. Şey.
Diğer videolara gelecek arkadaşlar. Çok yakında. Ama arkadaşım olmayacak maalesef.
Arkadaşlarınızı istiyorsanız like atın. Ama burada da hayvan çıktı bayağı. Bunları da toplayayım.
Bu kadar şimdi yeter. Bir ocakta bunları bir eriteyim ben. Ya şunu adam akıllı düpdüzgün yapak ya. Ana abla kırılmak üzere. Şunu şöyle. Bunu şöyle. Bunu şöyle kıralım. Az acıkmışım. Şimdi
Bir şey yapmaya gerek yok. Karabaş olur şu an. Karabaş dur oğlum. Oğlum karabaş. Olur. Oğlum ha bu karşı. Oğlum bak. Oğlum. İlla. Aa büyümüş lan bu. Yavruydu. Dur bakalım. Çocuklar arkada bağırıyorlar. Dur bağırayım. Aynen. Kapağı kapatayım. Şimdi. Ay çok yaşa. Ay. Ay şu an mutfakta çekiyorum ya. Karabiberlik var yanımda. Acayip hapşırtıyorum. Çek şunu bir ya. Ay dur hapşıramadım. Hapşıramadım, sinirim bozuldu. Bakın gittim bayağı bir büyümüş. Şimdi şey yapacağız. Dediğim gibi çiftlik yapacağız. Şimdi nereye yapacağım? Buraya yapmayı düşünüyorum. Evimin hemen yanına. Şuraya kazayım. Şöyle yiyeceğim. Kazalım buraları. Hızlandıracağım.
şöyle. Düzleyeceğiz ilk başta buraları bir düzleyelim.
Aslında ben niye kürek yapıyorum? Mal gibi. Tövbe yarabbim. Şöyle ben şu kazmanın şunu yapayım.
Şöyle iyice kazalım. Aa kırıldı. Balta kırıldı. Zaten iron'ımız yeterli kadar var. Şu toprakları da alalım. Burnum kaşındı. Evet. Şimdi şöyle. Tamam, tamam, tamam. Creeper gelirse acayip sinir olurum ve patlatırsa. Böyle. Daha böyle zaten. Bu benim atımın. Adı daha yok atın.
Adını ne koyalım?
Oğlum gel. Sene. Lan gel. Video bitmesin diyor sanırım. Gel lan. Gel. Yavaştan. Hadi oğlum gel.
Ya gelsene.
Ama bak sinirlendiriyor mu? Lan koptu. <laughs> Allah'ım sinirim bozuldu. Dur kapıyı açtım dur. Lan vurdum. Vallahi yanlışlıkla vurdum. Billahi yanlışlıkla vurdum. Ya samanım da yok ki. Saman bulurum. Şey yapacağım bir de. Tarım. Cam şey yapacağım. Böyle su taşıyacağım. Ama ne olur gel ya. Üf, samanım da yok ki. Hadi gel. Koptu. Ben bunu video dışı yapacağım. Gene bunu video dışı yapacağım. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler. Bay bay.